A C T Finans, ekonomi haberlerini sunar. Azerbaycan ile gaz anlaşması iki bin otuza uzatıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Azerbaycan ile gaz anlaşmasının iki bin otuz yılına uzatıldığını açıkladı. Otomotiv satışlarında düşüş sürüyor. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı Nisan ayının ardından Mayıs ayında da daraldı. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verilerine göre Mayıs ayında otomobil ve hafif ticari araç satışları yüzde on nokta bir düştü. Horoz Lojistik'te halka arz büyüklüğü bir nokta otuz beş milyar T L. Horoz Lojistik halka arz sonuçları kamuyu aydınlatma platformuna bildirildi. Dış ticaret açığı Mayıs'ta geriledi. Türkiye'de ihracat Mayıs ayında yıllık yüzde on bir nokta dört artarak yirmi dört nokta bir milyar dolar oldu. Dış ticaret açığı Mayıs'ta yıllık yüzde kırk yedi nokta sekiz düşerek altı nokta beş milyar dolar oldu. A C T Finans, ekonomi haberlerini sundu.